bir Nisan tarihinde Balıkesir'de köklü bir değişim yaşandı. on altı aylık bir süreç içerisinde sekiz olan şube sayısını doğru bildiklerimize doğru, yanlış bildiklerimizi de düzeltmek adına buradayız. Ciromuzu arttıran, verimliliğimizi arttıran bazı hamleler yaptık. Benim için en büyük gördüğüm eksikliklerden birisi, bizim hedefimiz her ilçemizde bir tane en azından şubemiz olması. Şimdi yakın zamanda bir eksiklikte şunu gördük.
Balıkesir'in iki önemli simgesi.
Bir eksikliği de biz Sındırgı şubemizde gördük ve lokasyon olarak da gerçekten kötü bir yerde yatırım yapılmış. Şimdi bu algıyı da ben size yıkmak için rakamlarıyla ispat etmek istiyorum. Tabii sizin gazetecilik anlayışınız farklı olabilir. Benim vatandaş olarak manşet olmasını istediğim konu şudur.